Çok şükür bu günleri de bize gösterdi. Çok şükür ya Rabbim, çok şükür. Bu zalimler bu dünyada o dünyada gün yüzü görmesinler ya Rabbim, çok şükür. Canımın içi oğlum. Gözümüz aydın, kanın yerde kalmadı İnşallah. Hepsinin PKK'nın kökü kazınacak İnşallah devletimiz hepsinin siz hepinizin intikamını tek tek alacak, alıyor da. Çok canımın içi.
Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu konudan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir nebze olsun içimizi rahatlattı, acımızı hafifletti. Dile kolay 5,5 yıl esir kalacak çocuklarımız daha sonra şehit edilecek, bu acıyla yaşamak. Bunun karşılık bulması illaki hoşumuza gitti. Yani acımızı hafifletti. Tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca bir ricam var. Sayın İçişleri Bakanı Sayın Yerlikaya'dan. Ricam odur ki bu operasyonların adına, yapılan operasyonun adına bir Gara şehitleri operasyonu. Gara'daki şehitlerin isimleri verilirse çok teşekkür edeceğim. Çok memnun olacağız. Derlerdi ki hani içimiz bir nebze olsun ölümden sonra hafifledi. Bu duyguyu daha önce tatmamıştım. Ama bugün bunu yaşadım. Yani evet, gerçekten çocuklarımızı şehit edenler bu dünyada gitti. Benimki, bizimki bu kahramanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu olarak gitti. Onlar ise cehennemin dibine gitti. Bunu hangi açıdan bakarsan bak, objektif olarak daha doğrusu baktığın zaman bunu bulursun. Şükürler olsun bizimkiler Efendimiz'e komşu oldu. Onlar ise cehennemin dibine gitti. İşte bu bizim yüreğimizi hafifletiyor. Yani bu yapılanlar kendilerine kalmadı. Sayın İçişleri Bakanlığı'ma tekrar teşekkür ederim. Canı gönülden sonsuz saygılarımı sunuyorum. Ama o ricam unutulmasın. Nedir o ricam? Gara şehitleri operasyonu. Hani örnek vereyim, Eren 1, Eren 2, Eren 3 deniliyordu ya. Bunlar da Gara 1, Gara 2 olsun. Özellikle ricam.
Benim kanalı kuzular. Bugün bize öyle bir müjde verildi ki daha önce böyle bir müjde hiç duymadım. Hamdü seneler olsun, çok şükür yavrularımızın intikamı alındı. Yani devletimize, Cumhurbaşkanımıza, İçişler Bakanımıza, Dışişler hepsine çok teşekkür ediyorum. Yavrularımızın intikamı alınıyor, alınmış. Buna öyle sevindim ki yani dünyalar benim olsan ki yani Müslümüm geldi desem yeridir. Bu esirlerimizin ahı yerde, kanı yerde kalmadı. Ahı kalmasın bunların yüzü, cehennemin dibine gitsinler bunlar. Yani bu dünyada da o dünyada da bunların eline yer geçmesin inşallah ya Rabbim, ya Rabbim. 6 yıl biz yavrularımızdan bir ses, bir haber bekledik. Ancak ben oğlumu gittim morgda buldum oğlumun haberini. 6 yıl sonra bize cesetini verdiler. Yani öyle bugün böyle bir müjde bize verildi ki dünyalar gerçekten benim oldu. Çok sevindim. Bugün çok mutluyuz. Bugün bizim bayramımız. Bugün aslında yani kendimi tutamıyorum ama bugün gülmem gerekiyor ama işte kendimi tutamıyorum. O acımın içinde kendimi tutamıyorum. Yine de ağlıyorum. O yavrumun acısı içimizden çıkmıyor tabii ki. Yani bugün bizim bayramımız. Bugün bizim gerçekten bir bayramımız. İnşallah PKK'nın sonu gelecek. Bütün bu şehitlerin hepsinin intikamı alınacak. Devletimize sonsuz güveniyorum. Devletimize teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımıza, İçişler Bakanımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.